Merhaba sevgili dostlar, hepinize buradan İstanbul'dan selamlar gönderiyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Herhangi bir sağlık sıkıntı veya bir probleminiz bulunmuyordur. Bugün sizlere bir video hazırladım. Videomuz özellikle çok fazla bakılan çiçeklerin başına gelen aşkın gözyaşı bitkisidir, çiçeğidir. Bunun farklı farklı renkleri var. Benim en çok sevdiğim rengi de pembe rengidir aşkın gözyaşları çiçeğinde. Çok rahat bakabileceğiniz bir bitki. Peki bunu nasıl çoğaltabilirim? Güneş ihtiyacı nedir? Evde oluyor mu? Balkonda mı bakmam lazım? Bahçenin bitkisi midir? Bunların hepsini size bir videoda toparlamaya gayret ettim. Birazdan izleyeceğimiz videoda tüm özelliklerini, bakım koşullarını göreceksiniz bitkinin üretim konusunda. Çünkü çok rahat üretilen bir bitkidir. Eşinize, dostunuza verebilirsiniz. Ee, isterseniz yavaşça videomuza geçelim.
Aşkın gözyaşı çiçeği birkaç türden oluşur. E, çoğu zaman yaprak kenarları mini fideciklerle doludur. Bu türlerin meraklıları zaten yaprak kenarlarındaki toprağa düşüp hayata tutunmuş, gelişim göstermiş olan fidecikleri gördükçe çiçeğim ağlamış ya da çiçeğim damlamış derler. Özelliklerine isterseniz biraz değinelim. Crassulaceae familyasından e, Bryophyllum cinsinden e, bir türdür. Ve bunların elde edilmiş hibrit ve farklı türleri var. Hibrit dediğimiz burada daha küçük e, türleridir. Yapraklarının kenarlarında çok sayıda mini fidecikler üretmesiyle de bilinir. Diğer e, bilgi kaynaklarında bazılarının aşkın gözyaşı çiçeği Bryophyllum değil Kalanchoe cinsinden diye bahsedilir. Pek yanlış sayılmaz çünkü önceleri bu türler Kalanchoe cinsinden kabul edilirdi. İngilizce'de yaygın olarak baktığınız zaman milyonların anası olarak e, genelde Türkçe'ye çevrilir. Türkçe'de ise aşkın gözyaşı çiçeği olarak adlandırılır. E, Bunların haricinde diğer Bryophyllum türlerinde yaprak kenarlarından fide oluşması olan bir şeydir ama her bitki için e, normaldir diyemeyiz. Aşkın gözyaşı bitkisi evde yetiştirilebilir. Güçlü gün ışığı, biraz direkt güneş alan, havadar pencere kenarları için uygundur. Aşkın gözyaşları çiçeğinin birçok küçük ve farklı türleri de türetilmiştir. Yaprak renkleri, şekilleri ve desenleri farklı farklıdır. Yaprak kenarlarında oluşan fideciklerin pembe, mor, mavimsi gibi renklerde olmasıyla da değişen türlerini bulabilirsiniz. Ben burada daha çok mesela pembe rengi çok hoşuma gidiyor. Bulduğum zaman hemen onu alacağım kaçırmadan. Ama önüme denk gelmiyor. O kadar İ B B'nin tesislerine gittim, işte şeylere falan da gidiyorum. Sadece Silivri'de semt pazarında buldum. Onda rengi normal klasik renkteydi. O yüzden onu almadım. Böyle yeşil mavi tarzı bir rengi vardı ama çok canlı parlak rengi değildi ama pembe çok güzel gerçekten. Onu kaçırmayacağım bulduğum zaman. Bunların bir de çiçek açma durumları söz konusu. Ne zaman çiçek açıyor bilgisini de aktarayım. Sonbahar ortasında, kış sonu arasında herhangi bir zamanda tomurcuklanır ve Nisan ayında çiçeklenirler sevgili dostlar. Türkiye'de tercih edilen üç tane türü bulunuyor aşkın gözyaşı bitkisinin. Benim en çok hoşuma giden Yaprak deseni ve görsellik olarak birazdan ilk anlatacağım türdür. Bryophyllum daigremontianum e, bitkisidir, türüdür. Yaprakları iridir, e, yirmi beş santim kadar uzun, on iki santim kadar da geniş olabiliyor. Boyu yetiştiği yerin şartlarına göre yarım metre ile iki metre arasında değişebilir. Kötü bakımda ise kısa boylu ve küçük yapraklı kalır. Yapraklarında e, desenlilik çok azdır. Yaprağın geneli düz yeşil olup az biraz da morumsu belli belirsiz desenlikler gözükebilir. E, Bryophyllum delagoense ise e, yapraklarda e, çubuk gibi ince silindirler şeklindedir. Yaprakları ortalama yedi santim uzunluğunda ve e, kibrit çöpünden iki üç misli daha kalındır. Gövde boyu bir metre kadar yükselebiliyor. Yapraklar mavimsi yeşil, haki yeşili, kahverengimsi, zeytini yeşil karışık renklerde desensizdir. E, aldığı güneşin derecesine, toprağın özelliği ve sulama sıklığının farklılıklarıyla yapraklarında renk farklılaşmaları tipik özelliğidir bu e, bitkinin, delagoense'nin. E, arkadaşlarınızdan aynısını alıp yetiştirirseniz sizin şartlarınızda bambaşka görünüme geçebilirler. Haki renklilik ağır basabilir veya canlı yeşillik ağır basabilir. Yazın güçlü güneş ve biraz e, su sıkıntısı e, etkilendiğinde mavimsilik daha yoğun olabiliyor. Bryophyllum houghtoni e, olarak adlandırdığımız üçüncü bir tür vardır. Bu da daha demin saymış olduğum e, Daigremontianum ve delagoense olarak e, olan türlerinden oluşturulmuş bir hibrittir. E, bu bitkinin yaprakları silindirik değildir ve iri de değildir. Dar yapılıdır. Yaprak uzunluğu ortalama on santim, genişlik ortalama da üç santimdir. E, yerine ve yetiştirilmesine göre yapraklar daha kısa ve daha dar olur ya da daha uzun ya da daha az dar yapılıdır. Yaprakların desenliliği daha demin saymış olduğum iki türün arasındaki özelliği taşır. Yani desenli olur ama desenlilik fazla yoğun değildir bu türde. Uzun süre direkt güneş ışını ile beraber biraz da su sıkıntısı sonucu yaprak rengi çok koyu, hatta bazen siyaha yakın bir renkte olur. Siyah gibi renklilik daha çok on santim altındaki küçük fidelerde görebilirsiniz. Bu bitkilerimiz genelde tam gün güneşli, yarı güneşli, az güneşli yerlerde e, uygundur. Yani herhangi bir sıkıntı olmaz. E, oldukça havadar, e, süzekliği iyi, su tutuculuğu yüksek olmayan e, humuslu toprak kullanmalısınız. Bitki besinini üç defa verebiliriz bitkimize. Yaz sonunda, sonbahar ortasında ve ilkbahar ortasında birer defa olmak üzere genel amaçlı kullanılan vitaminlerden, sıvı gübrelerden verme şansınız bulunur. Yani bunu verebilirsiniz. Dozajının yarısını ayarlayarak verin. İki yılda bir toprak değiştirin. Çünkü artık toprağın belli bir zaman sonra özelliği kalmıyor. Sulama sıcak aylarda toprak iyice kurudukça, serin aylarda ise üst yüzeyler kayda değer bir kuruma oldukça yapmak lazım. Soğuk aylarda ise toprak artık tamamen kuru oldukça yapılması lazım. Çünkü çok fazla sulama da iyi değildir. Özellikle bunlar çok fazla böyle su seven bitkiler olmadığı için fazlası zarar verecektir.
Aşkın gözyaşları çiçeği serin aylarda hızlı gelişim gösterir. Yazın yavaş, kışın soğukta daha da yavaştır. Yazın sıcakta gereksiz sulamalarda kök çürümeleri yaşanabilir. Çünkü bu bitkilerin topraklarında tuzlaşma durumu da çok fazla söz konusu oluyor. Eğer uzun süre toprakta tuttuysanız bu bitkiyi üç sene dört sene eğer değiştirmediyseniz tuzlaşma artacaktır. Ona ayrıca bir işlem yapmanız lazım. O yüzden dediğim gibi iki yılda bir toprağı değiştirmeliyiz. E, Aşkın gözyaşları çiçeği açık havada daha iyi gelişim gösterir fakat kış soğuklarına dayanıklılığı çok zayıftır. En fazla eksi iki dereceye kadar e, direkt rüzgarların almaması şartıyla dayanabilir. O yüzden e, soğuk memleketlerimizde bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. En azından kapalı bir balkonunuz varsa e, orada tutabilirsiniz rüzgar vurmaması için. Ama çok fazla soğuk yerler, ne bileyim Erzurum, Kars gibi yerlerde bakıyorsanız da e, yine ev içine almanız, yine en azından cam kenarını tutmanız e, uygundur. Bunu peki nasıl çoğaltabiliriz derseniz, eğer e, her bir parçası her bir durumda filizlenebilir üretme özelliğindedir. Dallarını parçalarından ayırırsanız her bir parçası e, filiz verecek ve köklenecektir. E, yapraklarda zaten her zaman bir fideler e, bulunuyor. Yani onlar dakika başı aşağı düşüyor, damlıyorlar vesaire. Orada bir filizleniyor. E, düştüğü yerde köklenip gelişiyor. Çiçekleri solunca tepeden kesip çiçekli dalları parça parça toprağa dikerseniz yine hepsi kısa zamanda birçok filizlenmelerle fideler üretecektir. Tohumla da çoğaltılır. Aşkın gözyaşları çiçeği tohumların toprakta birkaç yıl bozulmadan dayanabilme özelliği var. Ne zaman şartlar elverişli olursa o zaman kendi kendine zaten e, tohumlar çimlenmeye başlıyor. Şimdi aşkın gözyaşları çiçeğinin e, özelliklerinden bahsederken her şeyden önce zararlarına da değinmek gerekiyor açıkçası. Çünkü en zehirli bitkilerdendir. Az miktarda yenmesi öldürücü olacak kadar zehirli olmasa bile hasta edici etkinliğe sahiptir. Birkaç günde sürer. Özellikle küçük çocuklarımızdan ve ev hayvanlarımızdan uzak tutulmalıdır. Akdeniz kıyı kesimleri gibi kışın hayatta kalabileceği yerlerde çevreye yayılabilir. E, otlayan hayvanlar da fazla miktarda yerse ölebilirler. Ana vatanının dışında istilacı olduğu iklime uygun ülkelerde bu türler yüzünden pek çok da e, otlak hayvanı, sığır hayvanı ölmüştür. E, çiçeklerinde zehirlilik beş misli daha fazladır. Buna özellikle dikkat etmenizi e, tavsiye ederim. Evde çocuk ve e, işte ne bileyim muhabbet kuşu, sultan papağanı ya da kedi köpek varsa bunlar hani bazen gidiyorlar çünkü kuşlar özellikle didikliyorlar çiçekleri. Benim muhabbet kuşum da aynı işlemleri yapıyor.
Evet sevgili dostlar, videomuzu izledik. E, gayet keyifli bir bitki. Pembe olan, pembeli olan çiçeği en kısa zamanda alacağım. İnternetten bakıyorum. İnternetteki fiyatlar gerçekten çok pahalı. E, fahiş fiyata veriyorlar. E, annemde var bitki. Onda normal klasik rengi bulunuyor. Ben de onun klasik rengi hoşuma gitmediği için Pembe rengini almak istiyorum. Pembe rengini aldığım zaman da size hem videosunu hem de görselini hem hikayemde hem de görseller kısmında size paylaşıyor olacağım. Umarım da bulurum. Varsa sizin de yorumlarınız video ve çiçek bakımı hakkında lütfen yapın, yorumlayın. Oradan da size bilgi paylaşmaya gayret edeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.